Genel Sekreterim, Sayın Oda Başkanım, saygıdeğer konuklarımız, çok değerli meslektaşlarım, ticaret sicili uygulamasında ortaya çıkan sorunlar ve çözümleri konulu seminerimize hoş geldiniz. Şimdi açış konuşmasını yapmak üzere Oda Başkanım Sayın Yücel Akdemir'i kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok değerli TÜRMOB Genel Sekreterim, Gümrük ve Ticaret Bakanlığı İç Ticaret Genel Müdürlüğü'nün değerli temsilcisi Sayın Mustafa Yavuz, çok değerli hocam Profesör Doktor Emre Burçkin, çok değerli hocam Profesör Doktor Korkut Özkorkut ve İstanbul Ticaret Sicil Temsilcisi Sayın Emre Hanım, odamızın değerli kurul üyeleri, temsilcilerim, eğitmenlerim, oda komiteleri ve çok değerli meslektaşlarım, hepiniz Türk Ticaret Kanunu ile ilgili seminerimize hoş geldiniz. Oda kurulları adına sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Tabii bir cevahir klasiğinde birlikteyiz. Bildiğiniz gibi Ekim ayında başlıyoruz. Mayıs ayında bitiriyoruz. Genelde Nisan'da bitirirdik. Baktık bu yıl Türk Ticaret Kanunu ile ilgili eğitim yapmamışız Cevahir'de. Bu eksikliğimizi giderelim dedik Mayıs ayında. Bugün de finali birlikte yapıyoruz. Gittiğim yerlerde de anlatmaya çalışıyorum. Bu eğitimler çok kolay olmuyor. Bakın bugün Ankara'dan sağ olsunlar kendilerine teşekkür ediyorum. İki tane değerli misafirimiz var. Biri Türk Ticaret Kanunu'nun, yeni Türk Ticaret Kanunu'nun hazırlanmasında eli taşın altında olan Ünal Tekinalp hocamızın yardımcılarından Profesör Doktor Korkut Özkorkut bizimle birlikte. Yine Bakanlığın İç Ticaret Genel Müdürlüğü'nden Mustafa Bey aramızda. Yine uygulamalarla ilgili İstanbul Sicil uygulamaları ile ilgili İstanbul Sicil'den bir arkadaşımız bizimle birlikte ve bu oturumu Profesör Doktor Emre Burçkin hocam yönetecek. Hocam sadece akademisyenlik yönüyle değil, aslında bu işle ilgili Türkiye'nin en iyi uygulamacılarından biri. Pratiğin, uygulamanın içinde akademik yönü ayrıdır. Tabii bunlar kolay olmuyor. Bir araya getirmek de kolay olmuyor. Bu eğitimleri aynı zamanda televizyondan yayınlıyoruz. Özellikle bağımlı arkadaşlarım bizi bugün seyrediyorlar televizyondan. Onların gelme olanağı olmuyor. Hafta sonları bir dahaki dönem bu eğitimleri hafta sonu yapabilir miyiz? Cumartesi günleri deneyeceğiz. Ama hafta sonları da eğitimlerimiz var. Hafta sonları da eğitimlerimiz var. Sadece bu hafta sonu Kadıköy ve Bağcılar'da vergisel teşvikler, Ümraniye'de mali tablolar analizi var. Onlara yönelik her cumartesi İstanbul'un çeşitli ilçelerinde eğitim düzenliyoruz. Yeterli mi? Yeterli değil. Eylül ayından itibaren gelecek yılki Cevahir Klasiklerinde hafta sonu bu eğitimlerin benzerini yapabilir miyiz? Birlikte yapmanın yollarını arayacağız. Onların da bu konudaki mağduriyetini gidereceğiz. Tabii bugünkü eğitim çok önemli. Biliyorsunuz 6102 sayılı Türk Ticaret Kanunu 2010-2012 yılında hayatımıza girdi. Tabii yayınlandıktan sonra çok şey değişti. İlk çıktığı gibi kalmadı. Kaldırılan hükümleri oldu. Uygulamada olan hükümler var. Bunların hepsini bugün değerlendireceğiz. Tabii baktığımızda bağımsız denetimle ilgili hükümler yürürlükte. Kamu Gözetim Kurumu kuruldu. Ama bununla beraber Gümrük Ticaret Bakanlığı'na verilen bağımsız denetime tabi olmayan şirketlerin nasıl denetleneceğine ilişkin ortada herhangi bir hüküm yok. Ne olacağını da kimse bilmiyor. Eskiden iyi kötü işleyen bir murakıplık vardı. Bugün o murakıplık da yok. Bir tarafta kayıt dışı ile mücadeleden söz edip denetimden bahsederken şirketlerin %95'ini biz yeni Türk Ticaret Kanunu'yla denetimin dışında bıraktık değerli arkadaşlar. Bugün değerli konuşmacılarımız mutlaka bu konuya değineceklerdir. Yine hepimizin çok önem verdiği iç denetimle ilgili uygulamada hayata geçmedi. Diğer taraftan şunları biliyoruz. Bağımsız denetime tabi firmaların bugüne kadar genel kurullarını yapıp Bağımsız denetçilerini seçmeleri de gerekiyordu. Anladığımız kadarıyla buradaki veriler de şunu gösteriyor ki bağımsız denetime tabi olup genel kurullarını yapmayıp çok sayıda denetçisini seçmeyen şirket olduğunu da biliyoruz. Yine yeni Türk Ticaret Kanunu'nun getirdiği elektronik genel kurul, elektronik adres değişikliği, elektronik ortamda hisse devri gibi konuların birçoğu İstanbul'da henüz hayata geçmedi, uygulamaya geçmedi. Mutlaka bunların haklı nedenleri vardır. Bunları da bugün konuşma imkanı bulacağız. Bol bol bunları konuşacağız, sorularımızı soracağız. Değerli konuşmacılarımız bu konuda bizleri bilgilendirecekler. Tabii bu eğitimle ilgili özellikle bugün hazırlanan bir kitapçık var. Zaman zaman sorulur oda komiteleri ne yapıyor diye. Türk Ticaret Kanunu ile ilgili komitemizin hazırladığı bir kitap. Kendileri muhtemel buradalar. Bir ayağa kalkarlarsa sevinirim komite üyeleri. Buradalar mı? Türk Ticaret Kanunu komite üyeleri. Evet, kalkıyorlar ayağa. Ben onlar için sizden bir alkış rica ediyorum. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Yine 2016-2017 dönemiyle ilgili eğitimlerimizi yaza girerken yavaş yavaş sonlandırıyoruz. Maraton Eylül ayından itibaren tekrar başlayacak. Mevzuat değişiklikleri önde, biz hemen enselerinde kovalıp duruyoruz arkadaşlar. Değişiklikleri yakalamaya, anında o değişiklikleri inceleyip, irdeleyip size aktarmaya çalışıyoruz. Bu konuda diğer seminerlerde de söyledim. Eğitmen arkadaşlarımız var aramızda. Gönüllü olarak çalışıyorlar. Sadece İstanbul'un 37 ilçesinde değil, bizim birçoğumuzun doğduğu yerler olan, ata topraklarımız olan Anadolu'da da hizmet veriyorlar. Gönüllü olarak bir yıldır koşturuyorlar. Onlar da bir nefes alma imkanı bulacak. Onlar da aramızda. Bir nevi eğitimlerimizin kapanış toplantısı. Ben onları da şöyle olan arkadaşları bir ayağa rica ediyorum. Bir alkış da onlar için rica ediyorum. Onlar odamızın eğitim görevlileri. Tabii bir eğitim döneminin sonuna geldik. Tabii ki bunda O da odamızdaki kurul üyesi arkadaşlarımızın, temsilcilerimizin, komitelerde olan arkadaşlarımızın çok ciddi katkısı var. Çalışanlarımızın çok ciddi katkısı var. Bize burayı tahsis eden, her konuda yardımcı olan Cevahir Otel'in çalışanlarının, idarecilerin, burada çalışan meslek mensuplarımın ciddi katkıları var. Ben hepiniz adına onlara teşekkür ediyorum. Bir teşekkürüm de her türlü çalışmamızda yanımızda bulunan TÜRMOB yöneticilerine, üst birliğimiz TÜRMOB'a, onlar da yardım gerektiğinde bir dediğimizi iki etmiyorlar. Anadolu'daki eğitimleri birlikte planlıyoruz. Birlikte bu eğitimleri Anadolu'ya getiriyoruz. Sayın Genel Sekreterimiz Yahya Arıkan'ın şahsında onlara da teşekkür ediyorum. Tabii ki en büyük teşekkürüm sizlere. Tüm bu yapılan çalışmalar sizler olmadan bir anlam ifade etmiyor. Sizlere hem meslek mücadelemiz adına, hem odamız adına, hem de TÜRMOB adına çok teşekkür ediyorum. En son alkış sizlerin, bir kendimizi alkışlayalım diyorum değerli arkadaşlar. Eğitim çalışmamızın başarılı geçmesi dileğiyle sizleri tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.